Rüyada bulanık su görmek ne anlama gelir? Rüyada bulanık su görmek genelde engellere işaret eder. Rüya sahibinin özellikle iş hayatında ve özel hayatında bazı engeller yüzünden olumsuzluk yaşamasına delalet eder. Rüyada bulanık su görmek ise olumlu olarak yorumlanmaz. İşlerinize dikkat etmeniz gerektiğine, sağlığınızı korumanız gerektiğine delalet eder. Rüyada bulanık su görmek endişe yaşamaya delalet eder. Rüyada bulanık su içmek ise özellikle iş hayatında yaşayacağınız bir takım olumsuzluğa işaret eder. Rüyada bulanık suya düşmek ise psikolojinize dikkat etmeniz gerektiğine delalet eder. Rüyada bulanık akan dere görmek ise keyfinin ve rahatının yerine gelmesine işaret eder. Duygusal açıdan olumlu duygular yaşamaya işaret eder. Rüyada temiz su görmek ise huzurlu ve sağlıklı bir ömür geçirmeye delalet eder. Rüyada temiz su içmek ise rahat hareket edebilmeye, huzura, kazanca, berekete delalet eder. Rüyada görülen bulanık su uyarıcı bir rüyadır. İşlerinize ve çevrenize dikkat etmeniz gerektiğine işaret eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.